Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sonunda korkulan oldu. İsrail Şubat'tan beri İran'a saldırmak için ABD'den onay almaya çalışıyor derken beklenen hamle bu sabah erken saatlerde başladı. İsrail, Tahran, Tebriz, İsfahan, Kum, Hamedan, Hürremabad, Ahvaz, Kirmanşah, Piranşehir ve Kasr-ı Şirin gibi kentlerde stratejik tesisleri vurdu. Hedefler arasında nükleer tesisler, füze ve hava savunma sistemleri var. Yanı sıra askeri komutanlar ve bilim adamları da yer alıyor. İran en tepede komuta kademesinden 3 ismi kaybetti. Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bakıri, Devrim Muhafızları Genel Komutanı Tuğgeneral Hüseyin Selami ve Devrim Muhafızları Hava Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Emir Ali Hacızade. Çok büyük bir kayıp sayılır İran açısından. Komutanlardan yine Hatemül Enbiya Merkez Karargahı Komutanı Gulam Ali Raşid de kayıplar arasında görülüyor. Ve nükleer bilim insanları, çok önemli isimler öldürüldü. Muhammed Mehdi Tehrançi, Feridun Abbasi Muhammed, Abdülhamid Manuçehr, Ahmet Rıza Zülfikari ve Emir Hüseyin Fıkhi bunlar arasında. Bir iki isim daha olabilir. Burada eklemediğim ya da eklemeyi unuttuğum. Yaralanan isimlerden biri Ali Hamenei'nin danışmanı Ali Şemhani hastanede yaşamını yitirdi. Şemhani İranlı Arap, işte üst düzey isimlerden biriydi. Bir dönem ulusal güvenlik şefiydi aynı zamanda. Haliyle onun kaybı da yani kayda değer isim olması açısından, önemli isim olması açısından öne çıkıyor. Reuters'a göre saldırılarda İran en az 20 üst düzey komutanını kaybetti. Tabii bir ülke için olabilecek en sarsıcı durum. Fars Haber Ajansı'na göre Tahran vilayetindeki saldırılarda 78 kişi öldü, 329 kişi yaralandı. Diğer vilayetlerden, eyaletlerden gelen bilgiler henüz net değil. Kayıplar konusunda tablo netleşmedi. Dini lider Genelkurmay Başkanlığı'na Orgeneral Seyit Abdurrahim Musavi'yi atadı. Devrim Muhafızları Genel Komutanlığı'na da Orgeneral Muhammed Pakpur getirildi. Değerlendirmeye geçmeden önce somut olarak işte ne olduğuna dair elimizdeki bilgileri de paylaşmak istiyorum ki siz de bunları zaten izliyorsunuz. Ben biraz özet geçmek istiyorum ne olduğuna dair. İsrail ordusuna göre Yükselen Aslan adıyla düzenlendi bu operasyon. Saldırıda 200 savaş uçağı havalandı. 330'dan fazla mühimmat kullanıldı. 100'den fazla hedef vuruldu. Bu bilgiler sabaha doğru başlayan operasyonla ilgili. Daha sonra gelen operasyonlar da var. Onun bilgisi henüz elimizde değil.
The Times of Israel'in iddiasına göre füzelerle düzenlenen saldırılara paralel olarak Mossad sahadaydı. İsrail istihbaratı İran içinde sabotaj timleri oluşturdu. Tahran yakınlarında bir SİHA üssü kurdu. Uçak savar mevzilerinin yakınlarına füzeler yerleştirdi ve bunlarla İran'ın savunma sistemlerini hedef aldı. Burada özel kuvvetler, teknik kadrolar ve yerli ajanlar kullanıldı. Bu operasyonla ilgili bir görsel de yayımlandı. Fakat bunların kapsamının ne olduğu şimdilik spekülatif bir durum. Mossad'ın 90 milyonluk devasa bir ülkede devşirebileceği insan kaynağı oldukça fazla, büyük ve tabii ki sızabileceği coğrafyada geniş. Yine de bu meselenin aynı zamanda psikolojik harp meselesi olduğunu da vurgulamak lazım. İsrail ordusuna göre onlarca radar sistemi ve yerden havaya füze fırlatıcısı rampaları imha edildi. Jetler bombardımanda Ürdün, Irak ve Suriye hava sahasını kullandı. Jetlerin saldırının dönüş yolunda Suriye'nin Deir ez-Zor vilayeti semalarında yakıt ikmali yaptığını gösteren görüntüler de sosyal medyaya düştü. İnsanlar çıplak gözüyle de bunu görüyor. Jetlerin doğrudan İran hava sahasına girip girmediği netlik kazanmadı. Ekim 2024'teki saldırıda İsrail jetleri taşıdıkları füzeleri, güdümlü füzeleri Irak hava sahasından fırlatmıştı. Peki hedefler neydi? Tabii yani epeyce yerden bahsedilebilir. Saldırılar 8 eyalette yaklaşık 60 bölgeye yayılmış durumda. En önemli hedef uranyum zenginleştirme programının yürütüldüğü Natanz nükleer tesisi. Burası birkaç kez vuruldu. İsrail ordusuna göre Natanz'da santrifüjler, elektrik odaları ve destekleyici altyapıyı barındıran çok katlı bir zenginleştirme salonunun bulunduğu bir yeraltı bölümü tahrip edildi. İran aksini söylüyor tabii. Atom Enerjisi Kurumu'na göre Natanz'da sadece yüzeysel hasar meydana geldi. Tesisten radyasyon sızıntısı olmadı. Fakat bu ilk açıklamaydı. İkinci bir açıklama geldi. O daha tedirgin edici. Orada bir şeylerin olduğunu anlıyoruz. Atom Enerjisi Ajansı Genel Müdür Yardımcısı Behruz Kemalvandi dedi ki tesisin içinde kimyasal ve radyoaktif kirlilik tespit edildi. Dışında herhangi bir kirlilik kaydedilmedi ve endişe edilecek bir durum yok şu anda. Hasarın boyutunu gerekli protokolleri uyguladıktan sonra açıklayacağız ifadesini kullandı. Şimdi İran'ın Atom Enerjisi Kurumu'na göre Natanz dışında İsfahan nükleer tesisi ve Fordo'daki uranyum zenginleştirme tesisi etkilenmedi. Buşehir nükleer santrali hedef alınmadı.
İranlı yetkililer Natanz'daki saldırıyı yerin derinliklerine ulaşma girişimi olarak görüyor. Böyle okuyorlar. İran tesislerini malum yerin derinliklerine indirmiş durumda. İsrail bombardımanının bu tesisleri ilk etapta etkilemesi kolay değil. Fordo nükleer tesisinin işte 700-800 metre derinlikte olduğu söyleniyor. Ayrıca yeraltı tesislerinin 60 derecelik dönüşlü tünellere bağlı olduğu ve güdümlü füzelerin işe yarayamayacağı da belirtiliyor. Şimdi tabii bu işin hani uzmanları tabii ki son sözü onlar söyleyecek. Fakat belli ki İsrail zincirleme saldırılarla durumu değiştirmeyi hedefliyor ya da öyle deniyor. Diğer hedefler arasında İran savunmasında kilit önemdeki yerler var. İşte Subaşı Radar Merkezi, Kirmanşah'taki askeri kışlalar, Tahran'da askeri üsler, Parçin tesisleri, Tebriz'de askeri havaalanı dahil en az 5 yer ve başka yerler de var. Tablo henüz tam olarak netleşmiş gözükmüyor. Tabii İran'ın tepkilerine gelirsek burada açıklamalar oldukça sert ama bütün dünya misillemenin büyüklüğünü merak ediyor. İran ne yapacak? Nasıl karşılık verecek? Bunun altında kalacak mı? Kalamayacak mı? Tabii dediğim gibi açıklamalar oldukça keskin. Dini lider Hamaney, Siyonist rejim ağır bir ceza ile karşı karşıya kalacak. Bu rejim kendi sonunu hızlandırdı dedi. Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan da konuştu. İran'ın yanıtı düşmanı ahmakça eyleminden dolayı pişman edecek dedi. Bir taraftan işin bir de diplomasi tarafı var. İran Dışişleri Bakanı Arakçi BM Güvenlik Konseyi'ne mektup yazdı. Acil toplantı çağrısı yaptı. Bu bir savaş ilanıdır dedi. BM şartının 51. maddesi gereği İran'ın meşru müdafaa hakkından bahsetti. İran'ın misillemeyi nasıl kalibre edeceği bundan sonraki en önemli mesele. Bu misillemenin çapı ne olacak? Bu kapsamlı bir savaşa gidecek mi? Şu anki açıklamalar tam anlamıyla bir savaş ilanına denk gelen açıklamalar değil. İlk etapta yapılan neydi? 100 SİHA gönderildi İsrail'e. İsrail bunları daha sınırlara ulaşmadan imha etmeye çalışıyordu. Tabii orada da ne oldu ona da bakmak lazım. Ürdün kendi hava sahasında bu füzelere ya da SİHA'lara geçit vermiyor. Bunları önlemek için Ürdün hava savunma sistemleri harekete geçmiş durumda. Daha önce de Ürdün İsrail'e benzer bir hizmeti sundu ama İsrail jetleri Ürdün hava sahasından saldırı için geçebiliyor.
Bu kadar ağır kayıptan sonra Ekim 2024'teki misillemeden çok daha farklı bir şey yapması gerekiyor İran'ın. Burada yani çok ciddi darbeler aldı, itibarı yerle bir edildi, hasar gördü, caydırıcılığı tamamen yere düşürüldü ve bunun tamir edilmesi ve bunun yanıtsız bırakılmaması gerekiyor. Yani bütün tartışma bu yönde. İran da bunu böyle söylüyor. Karşılık verilecek diyor ama ne olacak bunu tam olarak bilmiyoruz. Önceki misilleme elbette biraz durum farklıydı. Şu anki gibi değil ama İsrail'e gönderilen füzeler, SİHA'lar önemli ölçüde durduruldu. İsrail'e düşen füzeler askeri tesisleri ağırlıklı olarak hedef aldı. Oralarda hasarlar oluştu. Fakat İsrail'deki karartma nedeniyle onun boyutlarını da tam olarak bilmiyoruz. Haliyle herkesin kafasında oluşan tablo ya da algı İsrail'in, daha doğrusu İran'ın İsrail'e misillemesinde İsrail'in canı çok da acımadı. Şimdi ne olacak? Yani öncekiden farklı ne yapacaklar bilmiyoruz. Burada daha büyük yanıt ABD'yi de ya da batılı müttefiklerini de İsrail'in işin içine çekecektir. İran açısından son derece sıkıntılı bir tablo oluştu. Bundan sonrası da oldukça çetrefilli. Nasıl yönetecekler bu krizi herkes merak ediyor. Böyle bir şey bir ülkenin başına 100 yılda bir gelir ya da gelmez. 2023 öncesindeki sayfada olsaydık İran'ın İsrail'e Suriye ve Lübnan'dan da yanıt verme seçeneklerini konuşuyor olurduk. Suriye çöktü, Hizbullah ağır darbe aldı, Irak cendere altına alındı. İsrail açısından İran'a kadar engelsiz açık bir koridor oluştu. Yani İsrail tarihinin en büyük zaferini aslında Suriye'nin çöküşüyle birlikte yaşadı. İran'a kadar yol temizliği diyebiliriz. Bu oldu. İran'ın bölgesel müttefikleriyle yanıt verme kapasitesi artık eskisi kadar değil. Şimdi bakıyoruz, Hizbullah toparlanmaya çalışıyor. Kendi yaralarını sarmaya çalışıyor ve temkinli bir açıklama görüyoruz orada. Hizbullah bu tehlikeli saldırı karşısında İran'a tam dayanışmasını ilan eder deniliyor. Genel Sekreter Naim Kasım bu saldırganlığın bölgenin istikrarı üzerinde ciddi yansımaları olacaktır, yanıtsız ve cezasız kalmayacaktır diyor. Ama Reuters Hizbullah'tan bir yetkiliye atfen şunu söylüyor, şunu aktarıyor. Hizbullah İsrail'in saldırılarına misilleme olarak İsrail'e kendi saldırısını yani tek taraflı olarak başlatmayacaktır. Yani açıklama bu yönde. Yani bu durum değişebilir tabii. İşler çığırından çıkarsa ne olacağını hiç kimse tahmin edemez. Peki İsrail'de durum nedir? Tabii İsrail saldırıları sürdürmekten söz ediyor. Ordu sözcüsü uzun vadeli bir harekete hazırlanıyoruz. Bir günlük bir saldırı değil. Henüz başlangıçtayız. Organize hedeflerimiz doğrultusunda kademeli bir hareket olacak dedi. On binlerce yedek asker göreve çağrıldı. Olağanüstü hal ilan edildi. Okullar kapatıldı. Sosyal toplantılar yasaklandı. Mecbur kalmadıkça evde kalan insanların evde kalması istendi. Hastanelere ayakta tedavi ve acil olmayan faaliyetleri durdurma, güvenli yerlere taşınma emri verildi. Ben Gurion Havaalanı kapatıldı. Hava yani sivil uçuşların yapıldığı. Kudüs ve işgal altındaki Batı Şeria'da toplu taşıma hizmetleri durduruldu. Tel Aviv'de 7 metro istasyonu sığınak olarak kullanılmak üzere halka açıldı. Netanyahu bedava savaş yoktur diyor. İsraillileri sığınaklarda alıştıklarından çok daha uzun süre kalmaya çağırıyor. Yani buna hazır olmalarını söylüyor daha doğrusu. En önemli soru ne burada? Bu işin ABD bu işin neresinde? Yani Amerikasız İsrail'in herhangi bir şey yapması mümkün değil. O yüzden Amerikan tarafına da biraz bakalım. Dışişleri Bakanı Rubio, İsrail'in operasyondan önce kendilerini haberdar ettiğini ama Amerikan güçlerinin saldırıya katılmadığını açıkladı. ABD'nin önceliğinin bölgedeki Amerikan güçlerinin korunması olduğunu belirtti. Fakat İran Dışişleri tabii Amerika'yı suçluyor. Siyonist rejimin İran'a yönelik saldırgan eylemleri ABD'nin koordinasyonu ve izni olmadan gerçekleştirilemez diyor. ABD bu maceranın sonuçlarından da sorumlu olacaktır uyarısını yapıyor İran Dışişleri Bakanlığı. ABD saldırı öncesi bölgede elzem olmayan diplomatik personel ile diplomat ve asker ailelerinin tahliyesine karar vermişti. Trump'ın pazartesi günü Netanyahu'dan işte sürpriz yapmayacağı sözünü aldığına dair basına da bilgi sızdırılmıştı. Fakat işte bu tahliye kararı aslında saldırının habercisiydi. ABD İsrail'in en büyük finansörü, tedarikçisi askeri anlamda, destekçisi hem siyasi hem diplomasi alanında ve de pek çok açıdan koruyucusu. İsrail de ABD'nin Orta Doğu'daki tetikçisi. İsrail için boşuna ABD'nin en büyük sabit uçak gemisi denmiyor. Bunu Biden da söylemişti zamanında.
Trump'ın İsrail'le birlikte nasıl bir oyun oynadığını anlamak için artık kendi açıklamasına bakmamız gerekiyor. İsrail'i destekliyoruz diyor. Herkesten çok destekledik, destekliyoruz diyor. Tekrar ediyor. Fakat bu bildiğimiz bir şey ama burada saldırı ile Trump'ın İran'la yürüttüğü müzakereler arasındaki ilişkiyi ortaya koyması açısından Trump'ın şu sözleri son derece kritik. Trump diyor ki 2 ay önce İran'a anlaşma yapması için 60 günlük ultimatom verdim. Bunu yapmalıydılar. Bugün 61. gün. Onlara ne yapmaları gerektiğini söyledim ama bunu başaramadılar. Onlara bunun kendilerine söylenen her şeyden çok daha kötü olacağını, ABD'nin dünyanın en ölümcül askeri teçhizatı ürettiğini, İsrail'de bunlardan çok sayıda olduğunu ve nasıl kullanacaklarını bildiklerini söyledim. Belirli sertlik yanlısı İranlılar cesurca konuştu ama ne olacağını bilmiyorlardı. Şimdi hepsi öldü ve daha da kötüye gidecek. Zaten büyük bir bölüm ve büyük bir ölüm ve yıkım oldu ama katliamı sona erdirmek için hala zaman var. Şimdiden planlı olan bir sonraki saldırılar daha da acımasız olacak. İran geriye hiçbir şeyin kalmadığı noktaya gelmeden bir anlaşma yapmalı. Yani diyor ki önüne koyduğum koşulları ya kabul edersin ya da seni yok oluşa sürükleyen saldırıların arkasında sonuna kadar dururum. Bunun tercümesi bu. Trump ABC News'e demecinde de saldırıları övmüş, keyifle övmüş. Bence mükemmeldi diyor. Onlara bir şans verdik ama onlar bunu değerlendirmedi. Çok sert, çok sert vuruldu. İran'ı kastediyor. Vurulabilecek en sert şekilde vuruldu ve daha fazlası gelecek, daha fazlası. Evet, tam Trump'lık laflar. Trump saldırılara Amerikan güçlerinin katılıp katılmadığı sorusuna ya da katılıp katılmayacağı sorusuna da yanıt vermiş. Bu konuda yorum yapmak istemiyorum demiş. Evet, şu anda bu konuda yanıt vermiyorlar, vermeyeceklerdir. Yediot Aharonot gazetesine göre İsrail'deki ABD İran misillemesine karşı İsrail'e savunmada destek olacak ve saldırıların devamına katılacak. Trump'ın açıklamaları çok açık ve kaba bir tehdit teşkil ediyor. Bu aslında patronun kim olduğunu da gösteriyor. Evet, Siyonizmin kendi hikayesi vardır. Çok da eskidir. İsrail Amerikalı Amerika'yı sonuna kadar sömürür. Hep öyle oldu. Ama İsrail aynı zamanda ABD'nin Orta Doğu'daki şımarık ve psikopat maşasıdır, tetikçisidir. Bunu da bugün çok net olarak görüyoruz. Saldırının zamanlaması tabii önemli. Bu bize ne söylüyor? Birazcık daha bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Saldırı Gazze'deki soykırımın korkunç açlık görüntüleriyle sürdüğü, ve İsrail'e karşı uluslararası alanda tepkilerin yükseldiği bir dönemde geldi. Haliyle İsrail bu saldırıyla Gazze'deki felaket görüntülerini gölgede bırakmış oldu. Gündemin değişmesine ihtiyacı vardı ve bunu yapıyor şu anda. Ve Filistin devletini tanımaktan söz eden bazı Avrupalı müttefiklerini İran'la gerilim sayesinde susturacak, tekrar İsrail'in arkasında kenetlenmelerini sağlayacak. Nitekim Suudilerle birlikte BM çatısı altında Filistin konferansı düzenlemeye çalışan Fransa Cumhurbaşkanı Macron çıkıp Fransa İsrail'in kendini savunma ve güvenliğini sağlama hakkını yeniden teyit ediyor dedi. Saldıran kim? İsrail. Ama kendini güvenliğini sağlama hakkını İsrail'e teslim ediyor, İran'a değil Macron. Halbuki Macron bir süreden beri İsrail'i eleştiren Avrupa'daki, yani eleştirileriyle öne çıkan Avrupa'daki liderler arasındaydı. Şimdi hemen eski çizgiye geri döndü. 2 gün öncesinde Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın İran'a işte İran aleyhine bir kararı söz konusuydu. Bunlar hepsi bu senaryonun içerisinde gelişti. Yani 60 günlük verilen sürenin sonunda Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı İran'ı kınayan bir karar açıkladı. Bu kararda İran'ı eski bir deftere dayanarak işte işbirliği yapmamakla suçladı. Bunu daha önceki yayınlarımda iki kez anlattım. Yani daha önce bildirilmemiş işte nükleer faaliyetler ve bu nedenle de İran'ın buna işte gerekli yanıtı vermediği, bundan hareketle de BM Güvenlik Konseyi'nde de yaptırımların önünü açabilecek şekilde alınmış bir karardan söz ediyoruz. İran ise bunun Mossad'ın tezgahı olduğunu söylüyordu. Yani ajansın kullandığı verilerin Mossad tarafından temin edildiğini söylüyordu ve Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun başkanını İsrail'e çalışmakla suçluyordu. Şimdi saldırı, bu da onunla bağlantılıydı. Saldırı yine ABD ile İran arasında sürdürülen görüşmelerin 6. turu öncesine denk geliyor. Görüşme haliyle yattı. Pazar günü olacaktı. Normalde öyle planlandı. Muskat'ta yapılacaktı ama İran bu koşullarda görüşmeye katılmayacak. İsrail'in işte bütün derdi bu anlaşma ihtimalini yok etmekti. Şimdi bu saldırılar bunu zaten yani saldırıların ilk sonucu bu, öyle anlaşılıyor. Trump birkaç gün önce İran'la anlaşma olasılığının zayıfladığını belirtirken Netanyahu da işte İran'ın inandırıcı bir askeri tehditle karşı karşıya kalmaları gerektiğini savunuyordu. Bu ikili arasındaki diyalogta geçen bir şeydi. Bu diyalog Trump'ın İran'ı anlaşma koşullarını kabul etmeye zorlamak için işte cerrahi bir saldırıyı kullanışlı görebileceği ihtimalini de doğurmuştu. Yani burada ikili oynandığı ortaya çıkıyor. Jerusalem Post'ta konuşan İsrailli bir yetkili, ABD-İran nükleer müzakerelerinin stratejik aldatmanın bir parçası olduğunu da öne sürüyor. Yani hemen bunlar konuşmaya başladılar. Axios'a konuşan İsrailli yetkililere göre de operasyon ABD'nin yeşil ışığı altında 8 ay süren yoğun ve gizli hazırlıklar çerçevesinde gerçekleşti. Yani Amerika ile 8 aydır bunun üzerinde demek ki çalışıyorlar. Trump'ın saldırıya karşı çıkması, yani bunu bu şekilde söylemesi, Netanyahu'dan operasyon planlarını rafa kaldırmasını istemesi ve müzakerelerin sonunu beklemesi gerektiğini söylemesi demek ki bir oyundu. Hepsi manipülasyondu. Burada olan şu, ABD İsrail'in eliyle İran'ı cezalandırıyor. Şimdi misillemeyi sınırlı tutup müzakere masasına dönüp Trump'ın istediği koşullarda anlaşmaya imza atmasını bekliyor. İsrail'in içine bakarsak tabii Netanyahu'yu sıkışmış bir durumda görüyorduk. Yani dün birkaç gün önce parlamentoyu feshetme denemesi oldu. Hükümeti devirme girişimleri vardı. Şimdi hava hemen değişti. Hükümeti mecliste, hükümeti devirmek için meclise önerge vermiş olan muhalefet lideri Lapid, İran konusunda Netanyahu'ya tam destek verdiğini söylüyor. Saldırının tabii stratejik hedefleri ve İran açısından ürettiği sonuçlar var. Yani bunlar da önemli. Birkaç şey de bunlarla ilgili söylemek istiyorum. Bu saldırı 88'de sona eren İran-Irak Savaşı'ndan bu yana İran'ın uğradığı en büyük saldırı. İsrail'in saldırıyı şu tür sonuçlar için kurguladığını söyleyebiliriz ya da öyle anlaşılıyor. İran'ın hava sistemleri ve füze rampalarını vurarak ülkenin savunma ve saldırma kapasitesini yok etmek ya da düşürmek, yani savunmasız bırakmak, askeri lider kadrolarını ve nükleer beyinlerini tasfiye etmek. İlk saldırıda hani çok önemli isimler öldürüldü ve bu büyük bir şok. Lübnan'da Hizbullah'ın lider kadrolarına uygulanan suikast politikasının bir benzerini İran'da da tekrarlayabileceklerini mesajı veriyorlar aynı zamanda. Nükleer programını tabii ki tasfiye etmek en büyük ve en öncelikli hedefti öteden beri. Ama bu saldırıların nükleer programı sadece birkaç yıl gerileteceği yönünde de öngörüler vardı. İran'ın tesisleri dediğim gibi yerin derinliklerinde. O yüzden İsrailler son saldırı hazırlığı sırasında tesisleri besleyen enerji tesisleri ve su hatlarını yok etmekten söz ediyordu.
Ve bunu sonuç itibariyle deniyorlar şu anda. Neyi ne kadar hasar verebileceklerini, bu tesisleri ne kadar yok edebileceklerini başladılar ve deniyorlar. Ve bunun nerede duracaklarını da bilmiyoruz. Burada nerede duracaklarını bilmiyoruz. Bütün bu saldırılar aynı zamanda İran'ı küçük düşürme amacı da taşıyor. Yani İsrail'in gizlemediği başka bir amacı var. Onu da aktaralım. O da bu saldırılarla rejimin güvenlik güçlerini felç etmek, halkın rejime olan güvenini sarsmak ve en nihayetinde içeride rejime karşı isyan çıkarmak. Bunu hep söylüyorlardı. Yani bu saldırıların bir sonucu bu olmalı diyorlardı. Buradan tabii ki <clears throat> Orta Doğu'da İran'ı tasfiye etmek Amerika'nın da 79'dan beri en büyük derdi, en büyük planı. İran Orta Doğu'daki Amerikan düzenine uymuyor. Yani o yüzden İran her açıdan eğer onların istediği şekilde çözülürse ayrıca müthiş bir potansiyel arz ediyor ekonomik olarak da, yeraltı zenginlikleriyle de vesaire. O yüzden bu meseleyi sadece işte İsrail'in işte İran'ın nükleer tesislerini yok etme amacıyla da sınırlı görmek yanıltıcı olacaktır. İran bunlarla hesaplaşmaya ne kadar hazır ya da yanıt verme konusunda ne kadar kararlı? Neleri göze alıyor? Stratejik sabır söylemi artık geçerliliğini çoktan yitirdi. Orta Doğu işte bir yerlere gidiyor ama nereye gidiyor? Önemli olan bu. Bölgesel bir çatışmaya mı gidiyor? Yoksa İsrail'in soykırım yapıp cezasız kaldığı, bombardıman ve suikast operasyonları düzenleyip yoluna devam edebildiği, kısacası Amerikan koruması altında haydutluk yapabildiği, bölgede herkesin tepesine binebildiği, dünya liderlerini de fino köpeklerine dönüştürebildiği bir düzene mi gidiyor? Ve bütün bunların elbette ABD'nin sayesinde olabildiğini de dünya alem görüyor. Bu meseleleri belli ki daha çok çok konuşacağız ama bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.